Dostlar merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bir süredir kadim kültürlerle ilgili bir takım videolar çekiyorum. Onların inançları hakkında bir takım okumalar yaptım. Zaten bu videoları da o yüzden çektim. Bu okumalarım arasında aynı zamanda Arapların inancıyla ilgili de bir takım uzantıların olduğunu görüyoruz. O nedenle de biraz farklılık olsun ama aynı zamanda önceki videoların devamı niteliğinde olabilecek şekilde bugün Arapların inancıyla ilgili bir konuyu ele almak istedim. Konumuz Araplardaki Lat kültü veya Lat putuna olan inanç. Bu inancın izini süreceğiz. Bu putla ilgili ilginç bağlantılar var. Biraz bunlardan söz edeceğim ve böylece yine dikkatinizi çekeceğini zannettiğim bir video olacak. Lat, Menat ve Uzza bildiğiniz üzere Kur'an'da yer alan Arapların tapındığı putlar olarak bilinmektedir. Ayete konu olmaları nedeniyle bu putların Araplar içinde önemli tanrıçalar olduklarını zaten herhalde söylememe gerek yoktur. Lat da bu üç puttan birisidir ve diğerlerine göre çok daha fazla hakkında malumat vardır. O nedenle bunu öne almış oldum. Bu putun izini sürdüğünüz zaman doğru Mezopotamya'ya, hatta Sümer kültürüne kadar gidebiliyorsunuz. Ancak Arabistan'a Nabatilerin merkezi olan Petra'dan gelmiştir. Hatırlarsanız Petra ile ilgili de bir video çekmiştim. O zamandan beri bu konu aklımdaydı. Nabatiler biliyorsunuz, kabaca söylemek gerekirse milattan önce üçüncü yüzyıl ile milattan sonraki birinci yüzyıllar arasında Petra'da büyük bir medeniyet kurmuşlar ve bu medeniyet Arapları da epey etkilemişe benziyor. Pagan bir topluluk olan Nabatiler, Mezopotamya, Pers, Helen ve Roma kültürünün karışımı ya da bu kültürlerdeki inançların karışımı bir inanç sistemi geliştirmişlerdir. Böyle bir sentez yapmışlardır. Hatta bu nedenle kökenleriyle ilgili de bir takım farklı yorumların olduğunu belirtmiştim. Başta Kur'an'da da ismi geçen Lat, Menat, Uzza olmak üzere Duşares gibi veya Dusares gibi bir takım tanrıçalarının olduğunu da görüyoruz. Lat tanrıçası bir nevi Duşares'in karşısında ve onun muadili bir tanrıça gibi konumlandırılmıştır. Belirttiğim üzere Lat'ın kökeni ta Sümerlere kadar dayanmaktadır. Lat isminin Akatça'daki tanrı elin dişil ifadesi olduğu ve ilaç şeklinde anıldığı, daha sonradan da Ellat şeklinde Arapçaya da geçtiğine dair bir takım yorumlar vardır. Doğru ya da yanlış ama bu tarz yorumların olduğunu görüyoruz. Bunun yanı sıra Lat tanrıçasının kadim Mezopotamya'daki İnanna ve İştar tanrısının değişik bir versiyonunun olduğundan da söz edilmektedir. Malum olduğu üzere Sümerler'deki İnanna daha sonradan İştar olacak ve Ay tanrısı olarak da bilinmektedir. Aynı zamanda aşk, güzellik, adalet, savaş ve bereket tanrıçası olarak da bilinmektedir. Mesela yağmurları yağdırdığına ve bu şekilde bereket getirdiğine inanılmaktadır.
Birazdan da değineceğim üzere Lat ile beraber Kur'an'da ismi geçen Menat putunun da Araplar tarafından bereket tanrıçası olduğu ve yağmurları getirdiğine dair bir takım yorumlar vardı. Bu putla ilgili benim bir özel çalışmam olmuştu. Bir kitap bölümünü hazırlamıştım. Burada da Arapların onu bereket tanrısı olarak nitelendirdiklerini tespit etmiştik. Dolayısıyla bu bereket tanrısı meselesinin ta uzantısının Sümerlerden beri gelip Nabatiler üzerinden Araplara kadar intikal ettiğini görüyoruz. Sonuç olarak İnanna ve İştar Mezopotamya'nın en güçlü üç tanrısından birisidir. Bu yüzden de Babil'in efsane kralı olan Buhtunnasar'ın veya Nebukadnezar'ın onun için dillere destan bir tapınak inşa ettiğini de bu vesileyle hatırlatalım. Zaten Nebukadnezar adlı videomda bu konuya değinmiştim. İnanna ve İştar kültünün daha sonradan Fenikelere geçmiş olduğunu, sonradan da onlar vasıtasıyla Roma'daki Venüs gezegeniyle ilişkilendirildiğini gösteren bir takım karineler vardı. Bu yüzden İştar Venüs yıldızı veya Zühre yıldızı olarak da anılmaktadır. İştar tanrıçası ayrıca Semitik kavimlerde Astarte olarak da isimlendirilmiştir. Bunu da hatırlatmış olayım. Nabatilerdeki Lat tanrıçası bir nevi İştar'ın konumundadır veya onun statüsünde bir mevkide bulunmaktadır. Onun bir başka adının Kabe olduğu veya Kâb şeklinde anıldığı, aynı zamanda siyah taşla sembolize edildiğini görüyoruz. Lat aynı zamanda Yunan tanrısı Athena'nın da karşılığıdır. Bazı yorumlara göre yine Nabati tanrıçalarından olan Habal'in de annesi konumundadır. Dikkat edilirse Habal da Araplara intikal etmiş bir tanrıçadır ve Kureyş'in tanrısı olarak bilinmektedir. Genelde de Hubel ismiyle anılmaktadır. Nitekim Hubel'in kuzeyden getirilen bir tanrı olduğu bilinmektedir. Bununla ilgili de birçok detay var ama konumuz Lat kültü olduğu için daha çok onunla ilgili haberleri öne çekmeye çalışıyorum. Yine Nabatilerin tanrıçası olan Duşares'in de bazı Arap kabileleri tarafından benimsenen ilah olduğunu görüyoruz. Mesela Putlar kitabının yazarı olan İbnül Kelbi, Ezd kabilesinin Duşare adlı puta tapındıklarını veya böyle bir ilahlarının olduğunu haber vermektedir. Dolayısıyla Nabatilerin inancı veya tanrılarının Arapları da etkilediğini ve onların da benzer isimlerle değişik tanrıçalar edindiklerini görüyoruz. Nitekim Lat, Menat, Uzza bu şekilde Araplara geçmiş olan ilahlardır ve Kur'an'da da yer alan tanrıçalardır. Nitekim Necim suresinin on dokuz ve yirminci ayetlerinde bu putların adı geçmekte ve putperestlik eleştirilmektedir. Araplar Kur'an'da ismi geçen veya geçmeyen bir takım tanrıçalar veya putlar için özel tapınaklar inşa etmişlerdir. Nitekim Arabistan'ın değişik bölgelerinde putlar adına dikilmiş olan veya inşa edilmiş olan tapınakların olduğunu görüyoruz. Arap mitolojisinde tıpkı Allah gibi Lat da her şeye gücü yeten bir tanrı konumundadır. Dolayısıyla da Arapların buna diğerlerine göre daha fazla önem verdiğini görüyoruz. Hatta bazı kabilelerde baş tanrının eşi gibi de tasavvur edilmiştir.
Ayrıca Lat, İslam öncesinde Araplar tarafından kader, kısmet ve bereket tanrıçası olarak da kabul ediliyordu. Bu tanrıçalar yani Lat, Menat ve Uzza aynı zamanda dişil varlıklar olarak veya dişil tanrıçalar olarak konumlandırılmışlardı. Zaten isimlerinin de dişil kelimeler olduğunu hatırlatayım. Bu yüzden Araplar onları Allah'ın kızları olarak niteliyorlardı. Nitekim Kur'an'da kız çocuklarını Allah'a isnat etmeleri nedeniyle Arapların kınandığına dair bir açıklamanın olduğunu da belirtmiş olayım. Araplar Lat tanrısı için Taif'te özel bir tapınak inşa etmişlerdi. Malum olduğu üzere Taif'te Sakif kabilesi yaşamaktadır. Dolayısıyla Lat putunun Sakif kabilesinin özel tanrıçası olduğunu görüyoruz. Bu arada Sakif kabilesinin Semud kavminin soyundan geldiğini ve Semud kavminin de Nabatlıların yaşamış olduğu Petra bölgesinde meskun olduklarını hatırlatayım. Dikkat edilirse Lat da Arabistan'a Nabatlılardan geçmiştir. Dolayısıyla Lat'ın Sakiflilerin putu olmasına şaşırmamak gerekiyor. Kökenleri nedeniyle buradan geldiğini çok rahatlıkla görebiliyoruz. Kimi yorumlara göre Lat kültünün tapınağı önceleri Mekke'deydi ancak daha sonradan Sakif kabilesi tarafından Taif'te bir tapınak yapılmış onun için ve böylece de Taif'in putu veya kültü haline gelmiştir. Her ne olursa olsun Lat putunun veya tanrıçasının Nabatlılar yoluyla Araplara intikal ettiğini görüyoruz. Lat tanrıçası dört köşeli düz bir kaya parçası ile temsil edilmekteydi. Nabatilerin merkezi olan Petra'daki Lat'ın da simgesinin karataş olduğunu zaten daha önce söylemiştim. Aynı zamanda Kâb olarak da anıldığına değinmiştim. Dikkat edilirse Kabe'de de Hacerül Esved vardır ve siyah taş olarak bilinmektedir. Siyah taş kültü aynı zamanda Nabatilerde de var ve Lat kültünün burada bir tapınağının olduğu, Kabe olarak anıldığı ve bu şekilde aynı kültün Arabistan'a kadar intikal ettiğini görüyoruz. Lat kültü her ne kadar Taif bölgesine taşınmış olsa da Araplar tarafından Lat'ın da Kabe'de yaşadığına inanılıyordu ve burada temsil ediliyordu. Bu arada Kabe dahil Arabistan'daki tanrıçalar için inşa edilen tapınakların her birisinin Kabe olarak isimlendirildiğini de bu vesileyle hatırlatmış olayım. Lat'ın Taif'teki tapınağı da Taif'in Kabe'si olarak anılıyordu. Kur'an'da ismi geçen Lat'ın yanında Menat ve Uzza dahil diğer tanrıçalar için de Arabistan'ın değişik bölgelerinde tapınakların olduğuna değinmiştim. Mesela Menat için Mekke ile Medine yolu arasındaki Kudeyd'de bir tapınak yapıldığını ve az önce de ifade ettiğim gibi bereket tanrıçası olarak ona inanıldığını biliyoruz. Nitekim de Medineliler Mekke'ye hac için gittikleri zaman önce Kudeyd'e uğrarlar, Menat putunu tavaf ederler, ondan sonra Kabe'ye giderler. Hatta Kabe'yi tavaf ettikten sonra ihramdan bile çıkmazlardı. Medine'ye döndüklerinde Kudeyd'e uğrarlar, tekrar Menat putunu tavaf ederler ve böylece ihramdan çıkarlardı. Bu konuyla ilgili birçok detay vardır ama bunlar konu dışı olduğu için detaylara girmeyeceğim. Ancak Menat'ın da yine Karataş'la temsil edildiğini görüyoruz. Ayrıca Uzza için de yine Taif bölgesinde özel bir tapınak alanının olduğunu hatırlatalım.
Gerek bu tapınaklar gerekse diğer putlar için yapılmış olan tapınaklar bir nevi Mekke'deki Kabe'nin bir kopyası gibidir. Nitekim bu tapınakların her birisi tıpkı Kabe gibi belli dönemlerde ziyaret edilir veya buralarda hac yapılırdı. Aynı şekilde hac zamanlarında her birisi için ayrı ayrı telbiyelerin getirildiğini görüyoruz. Mesela Kabe tavaf edilirken lebbeyk şeklinde getirilen telbiyeler gibi hemen her put için veya tapınak için ayrı ayrı telbiyelerin getirildiğini görüyoruz. İbnül Kelbi bu tapınaklar için dile getirilen özel telbiyeleri sıralamış ve bununla ilgili bir de liste vermiştir. Yine tıpkı Kabe gibi hemen her tapınağın mutlaka bir harem alanı vardı ve bu tapınaklara hediyeler sunulmaktaydı. Bu hediyeler tapınaklar içerisinde ayrıca özel bir bölümde de muhafaza edilmekteydi. Mesela Kabe içerisinde de bir ceylan heykelinin olduğunu biliyoruz. Rivayetlere göre İslam öncesinde Ebu Leheb ile üvey kardeşi ve bir grup bu ceylan heykelini çalmış bir tüccara verip ondan içki almışlar ve alem yapmışlar. Bununla ilgili bir takım haberleri İbn Habib aktarmaktadır. Hatta hırsızlardan birisinin yakalanıp elinin kesildiği, Ebu Leheb'in de annesinin kabilesi olan Huza'ya kaçtığı ve bir şekilde izini kaybettirdiğine dair bir takım detaylar anlatılmıştır. İlginçtir, ceylan heykeli güneşi sembolize etmektedir. Ve ceylan heykelinin izini sürdüğünüz zaman onun da yine ta Sümerlere kadar uzanan bir geçmişinin olduğunu görüyoruz. Nitekim ceylan tasviri Sümer mitolojisinde Ninurta tanrısı ile beraber görülmektedir. Bu şekilde rölyeflerin olduğunu görüyoruz. Mesela insan gibi tasavvur edilen Ninurta elinde bir bastonla nehrin başında oturmuş halde tasvir edilmiştir ve bu tasvirde Ninurta'nın bir tarafında bir koyun, bir tarafında keçi, arkasında bir ağacın olduğu, önünde de bir nehrin aktığı ve aynı zamanda yine yanında bir ceylanın bulunduğuna dair tasvirlerin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ceylan kültünün ta Sümerlere kadar uzanan bir geçmişinin veya bağının olduğunu görüyoruz. Bu arada Ninurta'nın Sümerler'deki fırtına tanrısı olduğunu da hatırlatmış olalım. Bu isim Yahudi kutsal metinlerine Nimrut veya Nemrut olarak geçmiştir ki Nemrut olarak da bilinmektedir. Dolayısıyla Nemrut veya Nimrut olarak anılan mitolojik kralın aslında fırtına tanrısı olan Ninurta'dan başkası olmadığını anlıyoruz ki bununla ilgili, yani Nemrut'la ilgili bir videomun olduğunu yakın geçmişte bu konuyu ele aldığımı da yeri gelmişken hatırlatayım. Sonuç olarak Nemrut figürünün aslında Ninurta tanrısının kralda tecelli etmiş hali olduğunu görüyoruz. Diğer detayları o videomdan görebilirsiniz. Malum olduğu üzere Mezopotamya kültüründe kral tanrı figürüne rastlanmaktadır. Yani tanrılar insan gibi tasavvur ediliyordu. Daha sonralardan tanrılar gökyüzüne taşınınca tanrıların gökte olduğu fikri ortaya çıkmıştır ve onları temsilen de bir takım figürler oluşturulmuştur. Dikkat edilirse İslam anlayışında da Tanrı'nın hep gökte olduğuna inanılır. Bu aslında eski Mezopotamya geleneğindeki bir inancın yansımasından başka bir şey değildir. Dikkat edilirse Müslümanlar bir taraftan Tanrı'nın her yerde hazır ve nazır olduğunu düşünürler ama aynı zamanda da sürekli onun gökte olduğunu tasavvur ederler. Zira Arap zihni bu şekilde düşündüğü için Tanrı'yı Kur'an metinlerine de aynı ifadelerin girdiğini görüyoruz ve Tanrı'nın gökte olduğu gibi bir tasavvur geliştirilmiştir. Hatta arşta olduğuna dair bir takım yorumların olduğunu görüyoruz. Özellikle de Miraç anlatılarında Tanrı'nın gökte olduğuna dair ilginç anekdotların anlatıldığını da bu vesileyle hatırlatmış olayım. Gelelim Lat'ın diğer özelliklerine. Daha önceden de ifade ettiğimiz gibi Lat, Arapların en çok itibar ettiği tanrılardan birisidir. Zaten ana tanrıça olarak biliniyordu. Aynı zamanda diğer ilahların annesi şeklinde de tasavvur ediliyordu. İsminin Allah, El-İlah olduğu, Allah lafzından türetildiği yönünde bir takım iddialar vardı. Ancak bunlar biraz zorlama yorum niteliğindedir. Bazı rivayetlerde Lat, beyaz, nakışlı ve kare şeklindeki bir kaya parçası olarak tarif edilmiştir. Bazı yorumlarda ise kare şeklinde siyah bir taş olduğuna zaten daha önce değinmiştim. Bunlara ilaveten Taif'teki Lat kültüne ait tapınak ile Mekke'deki Kabe arasında gizli bir rekabetin olduğuna dair de bir takım yorumlar vardır ancak bunlar çok tutarlı değildir. Hatta Kabe'deki siyah taş olan Hacerül Esved'e nazire olarak beyaz taşla temsil edildiğine dair bir takım iddialar bulunmaktadır. Oysa Sakif kabilesiyle Kureyş arasında sıkı bir ittifakın olduğunu ve birbirleriyle herhangi bir problemlerinin olmadığını da bu vesileyle hatırlatayım. Dolayısıyla bunlar biraz zorlama yorum gibi gelmektedir. Ayrıca her iki tapınağın da Beytur Rab şeklinde anıldığını bu vesileyle hatırlatalım. Dikkat edilirse Süleyman Mabedi'nin de bu şekilde anıldığına dair bir takım kayıtlara rastlanmaktadır. Daha önce Arabistan'ın değişik bölgelerindeki tapınakların tıpkı Kabe gibi benzer tapınaklar olduğundan söz etmiştim. Nitekim de diğer tapınaklar gibi Lat'ın da küp şeklinde olduğunu, tıpkı Kabe gibi üstünün açık olduğunu, tapınak içerisinde yine Kabe'deki gibi üç tane sütunun bulunduğunu görüyoruz. Aynı şekilde Kabe haremi gibi onun da bir harem alanının olduğunu hatırlatmış olalım. Keza Kabe hizmetleri gibi Lat Tapınağı'nın da sidane, hicabe ve rifade gibi bir takım özel görevlerinin olduğunu ve bunların da belli kişilerin sorumluluğu altında bulunduğunu bu vesileyle hatırlatayım. Bu görevlilerin daha çok Sakif'in en önemli kollarından birisi olan Malikoğullarına ait olduğuna dair bir takım haberleri kaynaklarda görebilirsiniz. Daha önceden ifade ettiğimiz gibi Lat Tapınağı da tıpkı diğer tapınaklar gibi hac aylarında belli zamanlarda ziyaret edilen yerlerdi. Araplar tıpkı Kabe'yi ziyaret ederken ihrama girdikleri gibi burayı da ihramlı tavaf ederler. Hatta yedi kez tavaf ederler. Bunun için çeşitli telbiyeler getirirlerdi ve yine saçlarını kesip ihramdan çıkarlardı. Bunlara ilaveten tıpkı hac günlerinde Kabe'nin perdelendiği gibi onun da perdelendiğini görüyoruz. Araplar burayı ziyaret ederken tapınağa çeşitli hediyeler verirlerdi. Nitekim altın ve mücevherler gibi değerli hediyelerin Lat Tapınağı'na sunulduğunu ve mabedin içerisinde korunduğunu görüyoruz. Bütün bunlara ilaveten tapınağın hareminde gabgab olarak adlandırılan ve kurbanların kesildiği özel bir alanın bulunduğuna dair de bir takım kayıtlara rastlanmaktadır.
Lat kültüyle ilgili bu tarz bilgilerin yanı sıra bir takım efsaneler de oluşturulmuştur. Mesela kimi efsanelere göre Lat aslında taştan bir put değil, Taifli dindar bir çobanın adıdır. Bu çobanın hac için tapınağı ziyarete gelenlere yemek yaptığı, onlara yiyecekler sunduğu gibi bir takım detaylardan bahsedilmektedir. Onun bir el değirmeninin olduğu, un öğüttüğü ve yemek yaptığı, hatta yapmış olduğu bu yemeği süt, peynir ve kuru üzüm gibi bir takım yiyeceklerle beraber sunduğu, yapmış olduğu yemeğe de lette sevik dendiğine dair bir takım kayıtlar bulunmaktadır. Diğer yandan lat kelimesinin Arapçada kırıp ezmek, karıştırmak, yoğurmak gibi anlamlara gelen let kökünden türediği ve bu nedenle de yemek yapana da lat dendiğine dair bazı yorumlar vardır ancak bunların da biraz zorlama yorum olduğunu hatırlatmış olayım. Diğer yandan Lat ismindeki sözü edilen hayırseverin vefat etmesi üzerine zamanla isminin efsaneleştiği ve mezarının ziyaret edildiği, daha sonradan da buranın tapınak haline getirildiğine dair de bir takım yorumlar vardır ancak bunların biraz uçuk yorum olduğunu görüyoruz. Zira Lat kültünün Nabatilerden intikal eden bir tanrıça olduğunu birçok kayıttan zaten görebiliyoruz. Dolayısıyla bunlar çok ikna edici gözükmemektedir. Yine bu yorumlar arasında Lat'ın bir çoban değil, aslında tapınağın özel görevlisi olduğu ve mabedin hizmetçiliğini yani sadinliğini yaptığına dair de bir takım bilgiler aktarılmıştır. Hatta bu görevlinin bir Yahudi olduğu ve gelen ziyaretçilere onun yemek ikram ettiği gibi iddialarda bulunmaktadır. Bu arada Taif'te bazı zenginlerin bulunduğunu, bunların bankerlik yaptığını, bunlar arasında bazı Yahudilerin de bankerlik yaptığına dair haberlerin bulunduğunu bu vesileyle hatırlatmış olayım. Kabe'nin hizmetleri içinde Mekke'de özel görevlilerin olduğunu ve bu görevlerin de belli kişilerin elinde bulunduğunu yeri gelmişken hatırlatalım. Tıpkı Mekke'de olduğu gibi Taif'teki tapınağında özel görevlilerinin olduğunu anlıyoruz. Bir iddiaya göre Ebrehe Kabe'yi yıkmaya geldiği zaman önce Taif'e uğramış ancak onu Sakif'in efendisi karşılamış ve yıkmak istediği mabedin Taif'teki mabet değil veya Taif'teki tapınak değil Mekke'deki tapınak olduğunu söylemiş ve Ebu Rigal'i de ona kılavuz olarak verip Mekke'ye doğru yönlendirmiştir. Ebu Rigal ile ilgili de bu anlamda enteresan efsaneler anlatılmaktadır. İddialara göre Ebu Rigal'in bu sefer sırasında Mekke yakınlarında vefat ettiği ve onun mezarının bulunduğu yerin Araplar tarafından taşlandığı, daha sonradan da bu taşlamanın şeytan taşlama geleneğine dönüştürüldüğüne dair bir takım yorumlara da yine kaynaklarda rast gelirsiniz. Gelelim Lat'ın imhası meselesine. Hazreti Peygamber Mekke'yi fethettikten sonra etraftaki bir takım putları temizlemişti. Önce Mekke'deki putları ve etraftaki putları da temizlemişti. Hatta Medine'ye döndükten sonra da yine Arabistan'ın değişik bölgelerindeki putları imha ettiğini görüyoruz. Ancak bu sefer sırasında Lat kültünü imha etme gibi bir hamlede bulunmaması dikkat çekmektedir.
Oysa yine Taif bölgesinde bulunan Uzza putunu imha ettirdiğini görüyoruz. Nitekim de Halid bin Velid'i gönderiyor. Hatta Halid ilk seferde biraz korkuyor. Putun yerini imha etmiyor. Daha sonradan ikinci kez onu gönderiyor. Israrlı bir şekilde bu putu da imha ettiriyor. Fakat aynı bölgede bulunan Lat kültünü imha etmek için herhangi bir girişimde bulunmuyor. Resulullah Medine'ye döndükten sonra takriben aradan bir yıl geçmiş veya geçmemişken Sakifliler artık Mekke'yi de fethettiğine göre Hazreti Muhammed'in önünde durulamayacağını görüyorlar ve geliyorlar, kendiliğinden teslim oluyorlar. Bu teslimiyetten sonra Hazreti Peygamber onların putlarını imha etmeye karar verdiğini söylüyor. Fakat Sakifliler putlarının imha edilmesini istemiyorlar. Hatta kendilerine süre tanımasını da talep ediyorlar. Ancak Hazreti Peygamber onların bu taleplerini yerine getirmiyor. Akabinde Muğire bin Şube ile Ebu Sufyan'ı görevlendiriyor ve gidin Taif'teki putu imha edin diyor. Hazreti Muhammed'in bu iki ismi özellikle seçtiğini anlıyoruz. Zira Muğire bin Şube zaten Sakif kökenlidir ve daha önceden Müslüman olmuş, Medine'de kalmıştır ki karanlık bir geçmişinin olduğunu da hatırlatayım. Hatta bununla ilgili bir de videom vardır. Merak edenler bu figürün kim olduğunu o videodan anlayabilirler. Diğer yandan Ebu Sufyan'ın da yine özel seçilen kişi olduğunu görüyoruz. Zira onun Sakif'le özel ilişkileri vardır. Mesela Sakif kabilesinin şefi ile kız kardeşi evlidir. Keza burada yazlığı vardır. Aynı şekilde Lat kültüne de özel önem verdiğinden bahsedilir. Dolayısıyla bu iki ismi özel seçerek Hazreti Peygamber'in buraya gönderdiğini görüyoruz. Neticede putu imha etmeye sıra geldiği zaman Mughire'nin enteresan bir hamlesinin olduğunu görüyoruz. İddialara göre Mughire putu imha edeceği zaman Sakifliler de etrafında toplanmışlar ve tanrıçanın onu çarpacağını düşünüyorlardı. Merakla, hatta endişeyle onu izlemeye koyulmuşlar. O esnada Mughire de onların bu durumunu görünce tam elindeki nesneyi kaldırmış puta indireceği sırada eyvah diye bayılıp düşmüş yere, böyle bir numara yapmış yani. Bu manzarayı gören Sakif halkı da putun Mughire'yi çarptığını düşünmüşler. Bir süre sonra Mughire kendine gelmiş ve ayağa kalkmış, sizi yanılttım demiş ve böylece putu imha etmiş. Bu olay üzerine putun ona herhangi bir zararının dokunmadığını gören Sakif halkından şair Şeddad bin Arid'in Lat'ı ilzam eden bir şeyi söylediğinden de bahsedilir. Neticede tapınak imha edilmiş ve bu tapınak içerisinde bulunan değerli hazinelerde veya mücevherler de alınmıştır. Hatta iddialara göre daha önceden Medine'ye gelip Müslüman olan ve Taif'e döndüğü zaman öldürülen Urve bin Mesud'un oğlu Hazreti Peygamber'e buradaki hediyelerden kendilerine de verilmesini ve bu şekilde babasının borcunu ödemek istediğini söylemiş. Hazreti Peygamber de putu imha edince bu hediyelerden onun oğluna da verildiğine dair bir kayıttan bahsedilmektedir. Netice itibarıyla Taif'teki Lat kültünün bu şekilde imha edildiğini görüyoruz. Ancak burada önemli bir detaya dikkat çekmek istiyorum. Az önce de ifade etmeye çalıştığım gibi Hazreti Peygamber dikkat edilirse Mekke'nin fethinden sonra bir daha tapınakları imha etmeye kalkıyor. Yani şirkin sembolü olan somut mabetleri bir anda yıkmıyor. Deyim yerinde ise önce zihinlerdeki putları yıkıyor, ardından da şirkin sembolü olan tapınakları tek tek imha ediyor.
Sonuç olarak Lat tanrısının Araplar tarafından üç büyük ilahtan birisi olduğunu, Nabatilerden Arabistan'a intikal ettiğini, bunun için Taif'te özel bir tapınak yapıldığını, bu tapınağın veya diğer ilahlar için yapılan tapınaklarında tıpkı Kabe gibi bir görünüme sahip olduğunu veya aynı şekilde ziyaretgah olarak kullanıldığını, yani buralarında hac mekanı olarak düzenlendiğini, aynı zamanda buraların birer kıble olarak da anıldığını hatırlatmış olayım. Dolayısıyla Arabistan'ın değişik yerlerinde bu tür tapınaklar vardı ve bunların her birisi Kabe olarak anılıyordu. Bu itibarla son olarak şunu hatırlatmak isterim. Efendim, Kabe aslında Petra'daydı. İlk kıble Petra'ydı. Dolayısıyla Hazreti Muhammed de Petra'da yaşamıştır. Kabe'nin Mekke ile bir alakası yoktur gibi bir takım yorumların safsatadan başka bir anlam ifade etmediğini ve bilimsel açıdan hiçbir kıymeti harbiyesinin olmadığını bu vesileyle hatırlatmış olayım. Zira kimi yorumlarda efendim Kabe'nin Petra'da olduğu iddia edilmiştir. Evet, Petra'da var ama Petra'da ayrı bir Kabe vardır. Tıpkı onun gibi Arabistan'ın değişik bölgelerinde de yine Kabe'ler vardır. Ancak bunlar yıkıldığı için ve sadece Mekke'deki Kabe Allah'a ait ev olarak kaldığı için diğer Kabe'lerin olmadığı düşünülüyor. Halbuki diğer putlar için de zaten benzer tapınaklar vardı ve bunlar Mekke'nin fethinden sonra imha edilmiştir. Ne yazık ki bu detayları bilmeyen veya bu kadar basit bir bilgiden bile haberi olmayan bir takım cahiller kalkıyorlar Kabe'nin Petra'da olduğunu, ilk kıblenin burası olduğunu, hatta Hazreti Muhammed'in de burada yaşadığını iddia ediyorlar. Oysa Hazreti Muhammed'den yaklaşık üç yüz sene önce zaten Petra'da yaşam bitmiştir. İnsan emaresi kalmamıştır ve burası tamamen bir hayalet şehre çevrilmiştir. Nitekim Ömer döneminde bu bölgeler fethedildiği zaman Müslümanlardan bir Allah kulunun da ya şu Petra'ya gidelim, burası önemli bir yerdir, burası kıbledir, Hazreti Muhammed de burada yaşamıştır gibi bir düşünceye kapılmadıklarını görüyoruz. Bu derece açık, bu derece net bilgiler olduğu halde hocam siz öyle diyorsunuz ama Dan Gibson son derece sağlam deliller ileri sürmüş gibi malumat furuşluk yapanları görüyorum. İnanın mide bulandırıcı ama neticede cehalet böyle bir şey. Evet değerli dostlar, bugün sizlere Lat kültürüyle ilgili bilgiler vermek istedim. Umarım faydalı oldu. Umarım dikkatinizi çekmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.